Merhabalar, bugün Didim Efeler Mahallesi'nde bitişik nizamlı şöyle iki tane villa tanıtacağız size. Bu villalarımızın ön cephesi 850.000 TL, arka cephesi 750.000 TL. İsterseniz şöyle arka cephe ile ön cephe arasında hiçbir metrekare farkı yok. İkisinin girişleri de bağımsız. Ön cephe buradan giriyor. Arka cephe bu yolu kullanarak kendi bahçesine doğru gidebiliyor. Şimdi size arka cephenin tanıtımını yapalım. Şu an ikisi de satılık. Biz uygun olan tarafı size videosunu çekip atacağız. Bu kullanım alanı tamamen size ait. Bu ön tarafta da yine bir alanı daha var. Şimdi müstakil evimizin içine girelim. Evet, girişte alt tarafta bir salonla mutfak alanı var. Salonumuz oldukça geniş. Mutfağımız tamamen salondan bağımsız bir şekilde böyle köşe tarafta konulmuş. Oldukça da büyük bir mutfağı var. Gerçekten dolapları falan gayet yeterli. Bu hiç sevmediğimiz merdiven altı tuvaletlerimiz ama maalesef Didim'de yapılan yapıların %90'ında bu şekilde merdiven altına acil ihtiyaçlar için küçük bir tuvalet konuluyor. Ama tabii kullanmak istemezseniz her katta ayrı banyo tuvalet var. Orayı kiler şeklinde de kullanabilirsiniz. Evet. Üst kattaki birinci yatak odamız yaklaşık 14 metrekarelik bir oda. Laminatları oldukça ferah. Kalorifer tesisatımız hazırlanmış. Didim'e doğalgaz geldiğinde hemen kullanıma hazır. Evet, burada banyomuz var. Banyomuz da oldukça geniş. Büyük bir banyo. Penceresi de var. Çoğu banyoda pencere olmuyor. Havalandırma kullanıyorlar ama burada pencere de var. Evet, burada yaklaşık 16 metrekarelik büyük bir odamız var. Burası da yatak odamız. Burada yatak odasının küçük bir balkonu var. Evet, bu balkonu da şöyle çekelim. Bulunduğu alan itibariyle Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde Yönder Koleji'nin olduğu bölgeye yakın. Evet, üstte şöyle büyük bir hol tarzında bir yeri var. Evet, üçüncü katımıza çıkıyoruz. Evet, burada en üst kattaki banyo tuvaletimiz.
Ve üçüncü odamız. Üçüncü odamız da yaklaşık 18 metrekarelik bir oda. Oldukça geniş ve ferah odalara sahip. Burada hem odadan terasa hem de şu koridordan terasa çıkış var. Bunun da olması güzel çünkü yani odada kimse kendi rahatsız etmeden, yani başka misafirler bu koridor alanından da çıkabilir. Odayı rahatsız etmemiş olur. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık 20 metrekarelikte büyük bir terası var. Kısmen bir deniz manzarası var. Ama yaklaşık denize uzaklığı 2,5-3 kilometre bu yerin. Bulunduğu işte konum olarak dediğim gibi Yönder Koleji ve akıllı villalar var burada. Bu bölge tamamen villalar bölgesi. Şöyle biraz daha etrafı çekip tanıtabiliriz. Bu terasımızın üstü kapanacak. Pergole yapılacak üstüne, yani gölge bir alan oluşturulacak. Burayı da isterseniz cam balkonla falan kapatıp, yani şunun gibi aynı şu şekilde pergole ile kapanılabilir. Ama bu müteahhiti buranın pergolesini de yapacak, öyle teslim edecek. Onu da söyleyeyim. Evet, Didim Efeler Mahallesi'ndeki bitişik nizamlı bu müstakil evlerimizin fiyatı ön cephemiz 850.000 TL, arka cephemiz 750.000 TL. Bu tanıttığımız AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.